Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Erdoğan ve Biden G20'de bir araya geldi, Biden'dan kritik F-16 mesajı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Endonezya'nın Bali kentinde düzenlenen G20 Liderler Zirvesi'nde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la yüz yüze görüşme gerçekleştirdi. Kanal 7 Genel Yayın Yönetmeni Doktor A. Zahid Akman, Erdoğan'ın yaptığı görüşmelerin detaylarını aktardı. Görüşmede Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısında hayatını kaybedenler için taziyelerini iletti. Tahıl koridoru da görüşmenin gündemindeydi. Biden, Rusya-Ukrayna arasında tahıl koridorunda yaşanan sorunun çözülmesi ve sevkiyatın yeniden başlamasını sağlayan çabası için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki F-16 sürecine yönetim olarak desteklerinin devam edeceğini belirtti. İsveç'in NATO üyeliğine ilişkin de değerlendirmelerde bulunan Biden, Türkiye'nin bu süreçte önemli bir aktör olduğunu vurguladı. Beyaz Saray'dan konuya ilişkin yapılan açıklamada, Biden'ın tahıl anlaşmasının yeniden yürürlüğe konulmasındaki çabaları sebebiyle Erdoğan'a teşekkür ettiği bildirildi. Açıklamada, Biden ve Erdoğan'ın NATO ittifakı konularında yakın işbirliğinin sürdürülmesi ile diğer bölgesel ve küresel konuları görüştüğü ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Biden'la görüşmesinden hemen sonra Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile bir araya geldi. Macron, G20 zirvesindeki ikili görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İstanbul'daki terör saldırısında yaşamını yitirenler için taziyelerini iletti.